Aramazsan arama, yar aramazsan arama. Zaten merhem olmazsın sen benim gönül yarama. Aramazsan arama, yar aramazsan arama. Zaten merhem olmazsın sen benim gönül yarama. Tabiri caizse aldım nefes yarım. Kesildi can damarım. Söyle bana bir tanem, sensiz nasıl yalvarım? O etkisi hemen bitmiyor. Bittikten sonra birkaç saniye geçiyor. Şimdi bitti.
Oh, açıldı. <laughs> Program bitiyor seyretmiyor.
Bunun etkisi bu. Kenancığım, etkisi bu.
Ay Allah. Ne zaman sıkılacak Türk halkı bu taklitlerden? Var mı öyle bir şey? Sıkılır mı sence?
Ya sıkılacak bir şey değil aslında taklit. Biliyorsunuz yeteneksizsiniz de mesela hani birçok yarışmacı taklit yapıyor ve o da hala rağbet görüyor.
Hep onlar birinci oluyor.
Ve oradaki mesela çıkan yarışmacı...
Kameramanlar bile şaşırdı, yakalayamadılar.
Evet. Devamlı göğsümü çekti. Devamlı göğsümü dış ses.
Nasıldı o titreme?
Aldım nefes yarım.
<laughs> Ay.
Ne oldu Kenan? Niye gülüyorsun?
O kim?
Ya bu dış ses hani devamlı olur ya. Bakalım Kenan bugün bize neler hazırlamış. Hani...